Beni kandırıp babamı çaldın. Sen bana okuduğun masallardaki kötü cadısın Nur. Annemi ve beni ağlatan bir kötü cadısın.
Defol git buradan!
Sanırım seni de ziyaret etmiş.
Pardon, anlamadım. Yiğit'i mi kastediyorsunuz?
Az önce bendeydi. Eline ne oldu senin?
Neden gelmiş, bir şey yaptı mı?
Önce bir elini halledelim.
Asıp kesti, yakıp yıktı değil mi? Dayanamıyorum ya, gerçekten dayanamıyorum ben artık. Kerem Bey, Kerem. Artık herkes bilsin. Oynamaya başlayalım. Ve herkes bize inansın.